İşinizi büyütecek teknolojik çözümler için siz de yüz binlerce şirket gibi İş Turkcell'e gelin. Çünkü iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.
Herkese merhaba. İş Turkcell'in katkılarıyla hazırladığımız Stüdyo Platin İş Sohbetlerinde bugün Good Earth Vision kurucusu Tal Garih ile birlikteyiz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, şeref verdiniz. Birlikte olmak çok anlamlı.
Bugün iş dünyasında liderlikte inovasyondan bahsedeceğiz. Ama bir konu hakkında hani başlamadan evvel sizin de farklı yorumlarınızı, demeçlerinizi okuduğumuz vakit çok farklı bir yorumunuzu görüyoruz. Kültür iyi değilse, iyi insan yoksa teknoloji ne olursa olsun süreç işlemez diyorsunuz. Çünkü dijital dönüşüm sadece dijitalleşmeden ibaret değil. Buna süreçlerin entegrasyonu ve sürdürülebilirlik de dahil oluyor. Bu perspektiften bakınca iş dünyası kendisini nasıl entegre etmeli bu kültürel ve dijital dönüşüm sürecine?
Harika. Şimdi şöyle, dijital dönüşüme herkes odaklanıyor. Yapay zeka gibi kavramlar herkesin gündeminde. Fakat maalesef bunları teknolojik dönüşüm olarak algılıyor çoğu iş insanı ve diğer paydaşlar. Halbuki bütünsel bir dönüşümden bahsediyoruz. A'dan Z'ye her şey değişti, dünya yeniden şekillendi, gelecek geldi ve belli bir zaman yolculuğu içerisinde bulduk kendimizi. Bu doğrultuda dönüşüyorken kültürel dönüşüm, insani dönüşüm, yönetimsel dönüşüm, organizasyonel dönüşüm, inovasyon dönüşümü, insan odaklılık, bütün bu kavramlar yeniden şekil alıyor ve kültür ve strateji iyi değilse bir yere kadar gider konu. Dolayısıyla bütün bunlar aslında işlevsel olmaları için bir eldeki parmaklar gibi veya iki elin birbirini yıkaması gibi ilerlemeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki iş dünyasının geleceğini nasıl öngörüyorsunuz? Sizce bizi nasıl bir dünya bekliyor bu dijital dönüşüm, yapay zeka, teknoloji entegrasyonu açısından bakıldığında?
Ya biliyor musunuz, ilk defa gelecek 10 yılı öngöremiyoruz. Ve bu çok enteresan bir şey insanlığın tarihinde. İnsanoğlu kelimesini sevmiyorum, insanlığın tarihinde. Çünkü daha hani ata binmekti, mızraktı veya neyse, hani çocuklarımızı nasıl şekillendirmemiz gerekiyor, onları gelecekte az çok ne bekliyor biliyorduk. Ama şimdi hiç öngörülemez bir dünya görüyoruz. Hani bu artık otonom karar verebilen non-organik yapılar söz konusu. Artık bu yapay zeka dediğimiz kavram icat edebiliyor, kendi keşifte bulunabiliyor, kararlar alabiliyor. Terminator filmini çoğumuz bilir veya en azından hani bizim yaşımızda olanlar veya Matrix. Şimdi eskiden bu bilim kurgu gibi gelirdi ama artık bilim. Hani artık böyle senaryolar olasılığı veya mümkün olduğunu artık şaşırmıyoruz çünkü oraya doğru gidiyor.
Şaşırmıyoruz.
Hatta Terminator'un yapımcısı da bundan bahsetti. Hani yeni film yapsam da 3 sene sonra artık pase olur derdi. 2023 yılında 2 yıl önce insan beynini aşacağı öngörülüyordu makinenin. Ve gerçekten bu ChatGPT ile vesaire oldu aslında. 2045'te ise tüm insanlığın beyin gücünden daha güçlü olabileceğini düşünülüyor. Şimdi bu biraz ürkütücü veya insanlar bundan çekiniyor. Ne olacak bize gibi. Bizim elimizde çünkü şu an ebeveyn konumunda biziz. Biz nasıl kodlarsak öyle olurlar.
Ama şu an hala tek yönlü yapay zeka çağındayız. 1950'den beri aslında bu süreç başladı ve şu an daha dar odaklı, belli bir görev veya birkaç görev yapabilen uzmanlaşmış bir işe sahip bir yapay zeka görüyoruz. Yani robotik otomasyondan yapay zekaya doğru gidince artık agent kavramı çıkmaya başladı. Aslında yapay zeka bir araç değil. Mesela bıçak inanılmaz bir icat ama hani insan da öldürebilir, şifaya da yol açabilir.
Tabii.
Veya atom bombası yine bizim elimizde. Hani bir düğmeye basıyoruz ama yapay zeka öyle bir icat ki kendi karar alabildiği için ve anlamadığımız şekillerde karar alabildiği için apayrı bir noktaya geliyoruz. Bu üretken yapay zekalar işte OpenAI, Gemini ve Çinli örnekler vesaire hepsi devredeyken onlar şu an bir hoca niteliğinde. Siyah ekranla, hatırlarsınız belki DOS ekranı vardı eskiden Windows'dan önce. Orada hani bir hoca gibi veya bir kahin gibi bir şey soruyoruz ve tek cevap geliyor ve biz ona inanıyoruz. Ama bunun ötesinde artık görüntü ve aksiyon ekleniyor olacak. Robotlar, Tesla'nın ve Japonların işte Atlas çıktı yeni, OpenAI'nin artık Google Chrome'la vesaire artık rekabet ediyor. Dolayısıyla görüntü ve aksiyon eklendiğinde apayrı insan benzeri etkileşim söz konusu olacak. Otonomi olacak aslında bu yapılarda. Ama bence hibritleşme de olacak. O ayrı bir konu. Şimdi çok vakit almadan şundan da bahsetmek istiyorum. Genel yapay zeka çağına geliyoruz. Dikey yapay zekadan. AGI deniyor buna aynı zamanda. Ve kimisi 2030 diyor, kimisi 35 diyor, kimisi 40 diyor ama su gibi geçer 5-10 sene. Nedir genel yapay zeka? İnsan gibi geniş bir zihin kapasitesi olan bir yapay zeka. Bilinç, duygu, farkındalık, akıl, kişilik, yeni fikirler üreten, kendini geliştirebilen, kendi yeni yapay zekalara yol açabilen bir çağdan ve bir yapay zekadan bahsediyoruz. İşte çok önemli bir yolculuk ve şu an attığımız adımlar hayati önem taşıyor. Çünkü pek yakında eş ebeveyn olacağız. Dolayısıyla sorumlu yapılar gerekiyor, sorumlu insanlar gerekiyor, iyi markalar gerekiyor sizin gibi. Bundan sonra hatta süper yapay zekadan bahsediliyor. Kimisi 2040 diyor, kimisi 2045 diyor. Ve burada aslında her konuyu bizden daha iyi yapan, çok yetenekli sistemler yürüten, eksponansiyel değişim içerisinde ilerliyorken biz lineer bir beyne sahip olduğumuz için bu değişimi algılayamıyoruz. Moore Kanun'un anlattığı gibi geçmiş 5 adımlar aslında gelecek bir adıma tekabül ediyor. Dolayısıyla bu süper yapay zeka ile artık tamamen öngörülemez bir dünya söz konusu. Bu doğrultuda dediğim gibi sistem ve bütün organizasyonlar evriliyorken kültürü ilk başta bahsettiğimiz gibi organizasyonu daha yalın yapmak, daha çok yetkilendirme ve farklı nüanslar ve örnek vakalar var.
Devreye giriyor.
Çok heyecan verici bir dönem ama dediğim gibi öngörülmesi de zor bir dönem. Dolayısıyla vizyon, içgörü, öngörü ve inovasyon şart.
Ama bu noktada da bir şeyi kaybetmemek gerekiyor. Anlam yaratmak ve deneyim yaratmak. Bütün bu konuştuğumuz konular anlam yaratmak ve deneyim yaratmakla nasıl örtüşecek?
Şimdi maalesef insanlar kârı bir amaç olarak görüyor. Şimdi tabii ki de kâr önemli ama kâr bir amaç değil. Kâr amacın sonucu. Uçtan uca bir paydaş yolculuğu, çalışan yolculuğu, müşteri yolculuğu tasarlamak gerekiyor. Ciddi bir değer önergesi gerekiyor. Daha hani seamless, daha hani akışkan bir şekilde her şeyin ilerleyebilmesi gerekiyor. Tek klik gibi veya hani güzel bir deneyim gibi. Bu ikigai'den bahsediliyor vesaire. Hele gençlerin sosyal sorumluluk bilinci çok çok arttı. Esas mesele sosyal sorumluluk değil, ESG ve ÇSY kavramlarına odaklanmak. Yani sürdürülebilir yapılar olmak. Gençlere de hitap eden yapılar olmak. Artık yatırımcıların %75'i de böyle sürdürülebilir şirketlere yatırım yapmayı tercih ediyor. Aslında kazan kazan. Yani dolayısıyla hani refaha, mutluluğa, sosyale, topluma da odaklanmak gerekiyor. Bu toplum ve kar arasında bir denge oluşturuyorken dediğim gibi karı bir amaç olarak değil, bir sonuç olarak görmekte fayda var.
Peki mesela demin bu faydadan bahsederken inovasyon ve inovatif bakış açısıyla beraber dedik ya çevre sürdürülebilirlik. Etki yönetimine de bağlayabiliriz bunu. Yani aslında etki yönetiminin de doğru yapılması gerekiyor değil mi? Hepsiyle düşünüldüğünde paralel.
Şimdi etki yönetimini inceliyorken bence çevikleşmeye odaklanmak gerekiyor. Çünkü bu etki nasıl oluyor? 1-5 kişiden yapılsa bir yere kadar tıkanır, yavaş ilerler, esnek olmaz. Halbuki daha yalın, daha esnek ve daha düz yapılar gerekiyor. Daha az orta yönetici gerekiyor. Çapraz işlevsel takımlar gerekiyor. Açık yetenek ekonomisinden, freelancerlardan, serbest çalışanlardan da istifade etmek gerekiyor. Yetenek çekmek gerekiyor. Ve bunu yapabiliyorken, etkiden bahsediyorken bunu boşuna yapmıyoruz tabii ki de. Veya sadece insanları mutlu etmek için değil. Burada 3 kat büyüme oluyor çevik yapılarda ve esnek yapılarda. İnovasyon 5 kat artıyor, çalışan memnuniyeti 2,5-2,7 kat artıyor. Yani sorumluluk, etik davranış, finansal performans, bütün bu alanlarda bu etkiyi ölçüyorken aslında daha başarılı oluyoruz. Ama bunu yapmak için dediğim gibi dönüşümsel zihniyet gerekiyor ve maalesef sabit zihniyetle bazen takılı kalabiliyor insanoğlu.
Şimdi aslında günümüzde çok tartışılan bir konu var, yıkıcı inovasyon. Yani inovasyon nasıl yıkıcı olur? Bu aslında negatif algılanıyor. Pozitif olan süreci daha anlaşılır kılabilmek için bize neler düşüyor? Yani sonuçta bu konuyla ilgili çalışan, düşünen ve fikir üreten insanlar için.
Şimdi bu konuya odaklanmadan önce bence risklerden ve tehlikelerden de bahsetmek gerekiyor. Çünkü çok ayrı bir yere gidiyor dünya. Gizli lisanlar görüyoruz robotların arasında. Çi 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 aralarında konuşuyorlar iki agent olduğunu birbirini anlayınca.
İşte ırkçılık görüyoruz, Grok vesaire, deepfake'ler zaten hepimizi aldatabiliyor, kötü oyuncular var. Sadece kâra odaklanan oyuncular da ters tepebilir. Dolayısıyla bütün bu riskler, tehditler ve sıkıntıları öngörüyorken bunlara yönelik işte etikti, güvenlikti, gizlilik ihlaliydi, kontrol kaybıydı ve bu doğrultuda dediğim gibi tüm paydaşları korumak için yapılması gereken regülasyonlar ve işte yeni çerçeveler. Aslında bu büyük çerçeveyi şekillendirince vizyoner olmak ve inovatif olmak daha kolay oluyor. Ama öbür türlü bu risklerle beraber insanlık daha çekimser olabiliyor. Dolayısıyla bu yıkıcı inovasyon dediğimizde aslında çığır açan inovasyondan bahsediyoruz. Yani bu problemleri de bu problemlerin önüne geçen ve aynı zamanda toplumun hibritleşmesiyle ve androidleşmesiyle beraber şimdi inovasyon öyle bir şey ki nedir inovatif bir şey? Yepyeni bir şey olduğu için tarif etmek bazen zor. Mesela Ford ilk arabayı icat ettiğinde bu yıkıcıydı. Mesela OpenAI yıkıcıydı. Herkesin bu kadar yıkıcı olmasına gerek yok ama bir tane yıkıcı veya farklı bir şey yaptığın zaman rekabetten ayrışıp aslında şey konumuna geliyorsun. Lider veya öncü konumuna geliyorsun. Ama tabii bunları da hani bazen kopyalamak da oluyor vesaire ama işte taklit takdir diyorum ve hani markalaşma basit bir şey değil, kendiliğinden olan bir şey değil ve kesinlikle inovasyonla devam edebilen bir şey. Öbür türlü sadece old school veya sadece hani biz şimdi hani eski alışkanlıklarla geleceği inşa edemeyeceğiz demeye çalışıyoruz.
Peki yapay zekanın devrimiyle insanın rolü sizce nasıl şekilleniyor?
Şimdi her şeyin temelinde hala insan var. İnsanı iyi yönetmezsek, ilk başta dediğiniz gibi bu teknolojik dönüşümü de iyi yönetemeyeceğiz. İyi örnek teşkil etmezsek ters tepecek. Şimdi benim 2 yaşında bir kızım var. Daha yolun başındayım ama benim dediğimden çok benim yaptığımı mimikliyor. Ve robotlar da öyle. Dolayısıyla biz hani doğru yetkinliklere, becerilere ve iyi kalpli insan olmaya odaklanmazsak, çevre odaklı, hayvan odaklı, sosyal odaklı olmazsak ve tabii finans odaklı olmazsak hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla bu insan odaklılıktan bahsediyorken aslında insanı doğru yönetmek, insanı yeniden şekillendirmek, doğru yetkinliklere odaklanmasını sağlamak ve aslında hani kişisel gelişimle beraber fark yaratabilmesine yol açmak. Mesela şu an üniversiteden çıkan arkadaşlar ne ben 20 sene bekleyecek miyim karar alana kadar gibi bir bakış açısında bulunuyor veya en iyi şirketlerde bile 2 yıl dayanamıyor. Dolayısıyla hani bu gençleri çekmekle beraber hem onları şekillendirmek ama hem şirketlerin veya yapıların, organizasyonların kendileri yeniden şekillendirmesi gerekiyor. İnsan odaklılık aslında derken toplum odaklı, çevre odaklı da olmaktan bahsediyoruz. Çünkü bütün bunlar aslında bizi biz yapan süreçler ve burada aslında sürdürülebilir bütünsel dönüşümden bahsediyoruz. Dediğim gibi olay dönüşümden bahsediyorken bütünsel dönüşüm.
Ve bu insan odaklılık ESG ile ÇSY, çevre, sosyal ve kurumsal yönetişim kavramlarıyla aslında parlayan kavramlar. Yani insan olmazsa, iyi örnek teşkil etmezse çok ciddi tehlikeler var. İnsana doğru odaklanırsak sonsuz potansiyel var.
Peki bu noktada kuşaklar arası farklılıklar nasıl şekilleniyor? Sonuçta iş dünyasında X, Y ve Z kuşağı beraber çalışıyor. Ve bu kültüre bakış açıları da farklı. Bu nasıl ortak paydada buluşacak?
Ya işte açık yetenek ekonomisinden bahsettim, biliyor musunuz? Şu an Amerika'da freelance, serbest çalışan oranı %40'mış. Neredeyse çalışanların yarısı serbest çalışanmış. Çünkü ve hatta solo girişimci olarak kendilerini görüyorlar. Çünkü marka kendileri. Dolayısıyla hani şirketlerin de hani bu gençlerden, yetenekten istifade edebilmek için hani onlarla entegre bir sistem de yaratmaları gerekiyor. Ama şunu görüyorum. Biz büyüklerimizi dinlerdik. Onlar bizi pek dinlemiyor. Çok açıdan da bizden daha zeki ama bizim kadar akıllı değil.
Çok haklısın.
Çünkü tecrübe, hani mentorluk da gerekiyor, koçluk da gerekiyor. Her şeyi bilen pek bir şey bilmez. Ama şunu görüyorum ben özellikle gençlerde. Çünkü iki tarafta da hani geliştirilmesi gereken kavramlar var. Gençler manzaranın dağın tepesinde sadece manzaraya odaklanıyor. Halbuki tırmanmak gerektiğini unutabiliyor. Dolayısıyla direnç gerekiyor, asılmak gerekiyor. Bu da biraz eksik gibi görüyorum. Büyüme tarzımızdan dolayı da bunlar oldu. İşte sen istediğini yaparsın deyip sonra da iş hayatına başlayınca böyle olmadığını görünce demoralize, demotive olabiliyor. Dolayısıyla evet hani olan oldu ama şirketler hani buradaki mesela sorumluluğu üstlenmeli ve bu gençleri doğru entegre etmeli. Ama şu an hala bu konuda ciddi bir friksiyon var. Dolayısıyla bu insan odaklılık dediğimiz aslında uçtan uça çalışan deneyimi, işte dediğim gibi çapraz işlevsel takımlar, çeviklik, yani en büyük oyuncu olmasan da karar konumunda veya pilot konumunda olabilmen gerekiyor. Dediğim gibi daha çok karar verici gerekiyor. Ben şunu şöyle görüyorum. Yaş almış insanlar daha frene basar, gençler daha çok gaza basar. Bir arabanın düzgün ilerlemesi için ikisi de gerekiyor. Yoksa kontrolden çıkar veya fazla veya çok yavaş ilerler ve kaybeder. Dolayısıyla aslında burada bir harmoni şekillendirmek, kültürü yeniden dönüştürmekten ibaret. Ama tabii bu iş burada kavramsal olarak hani belli olsa da ve belli hani en iyi uygulamalardan istifade edebilsek de uyarlama basit olmuyor. Ve bunu riskli görüp çok şirket de dönüşmüyor. En büyük risk de risk almamak. Gençlerde olmadan, çünkü onlar bu kavramları çok daha iyi, bizler öyleyiz hani daha da gençliyim, daha da gençler bizden bu kavramları daha iyi algılıyor ve daha iyi yönetiyor.
Dolayısıyla hani burada tersine mentorluk da gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor ve sürekli 360 anketlerle vesaire sonsuz bir yolculuk hareket eden bir hedef olarak bunu görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Ama gençlik olmazsa olmaz. Gençler de her şeyi bilirse de olmaz. Dolayısıyla burada aslında şey gerekiyor, karşılıklı istifade de gerekiyor ve bunun için de yöntemler, metotlar ve çerçeveler mevcut.
Terste mentörlük her zaman doğru bir şekilde ilerliyor mu sizce? Yani sonuçta gençler daha adapte çünkü teknolojiye ve yeniliklere.
Yani her zaman olmasa Şimdi tersine mentorluktan kastım aslında hani genelde mentorluk hani yaşça büyük bir kişinin yaşça daha büyük bir kişiye tecrübelerini aktarması. Koçluk da var, o da çok önemli. Koçluk seni şekillendiriyor, mentorluk tecrübelerden istifade etmene yol açıyor. Ama tersine mentorluk, benim 4 tane tersine mentorum var. 15 yaştan 25 yaşına kadar.
Çok önemli, bu çok önemli.
Ve hani 15 yaşındaki çocuklar nasıl hissediyor, ne düşünüyor, hangi oyunları oynuyor, niye bunu öyle yapıyor?
Öğrenmek zorundayız.
Ve biz onları dinlemezsek ve biz onlardan istifade etmezsek kısır döngü diyorum. Dolayısıyla herkesle o bağ oluşmayabilir ama gerçekten benim koştuğum çocuklar yani bir 6-7 sene oluyor artık. Dolayısıyla karşılıklı güven de oluyor ve çok ciddi beslenme de oluyor. Tekrar söylüyorum, hani bu her şeyi bilen tepe yöneticileri aslında çok ciddi tehlikede.
Çünkü adapte olma yeteneğinin gelişmiş olması gerekiyor. Her şeyi biz bilemeyiz.
Darwinizm bugün en güçlüsün, yarın ne olacağı belli değil. Aslında en esnek, en adaptif yapılar hayatta kalır ve şu an hayatta kalma meselesi de önemli bir konu. Şöyle bir örnekten bahsetmek isterim, yeni bir örnek olmasa da. S&P 500 şirketleri, dünyanın en büyük 500 şirketin endeksi. 1958'de ortalama yaşam ömürleri 60 yılken 2023 yılında 15 yıla düşmüş. Yani artık bir yatırım tamamlamak 7-8 yıl amortismanla beraber. Dolayısıyla hayatta kalma meselesi, toplumu yeniden şekillendirme meselesi, iyi ebeveyn olma meselesi ve bu yapay zeka ile el ele hibrit bir şekilde ilerleme meselesi. Biz onlara karşı ve onlar bize karşı bir durum olursa ters teper ama ben bu Matrix veya Terminator senaryolarına karşıyım çünkü bence non-organik ve organik yapılar bir şekilde birleşecek. Ama nasıl birleşeceği tamamen bizim elimizde. Çünkü gelecek 3-5 yıl bunu belirliyor olacak.
Kültürel dönüşüm zaten bu şekilde şekillenecek. Önemli olan bu.
Şimdi kültürel dönüşüm dediğin gibi hani bu şey gibi değil, bir yönetici gelir işte çalışana der ki ben yarına kadar çok iyi çok iyi bir kültür istiyorum.
Hayır, zihniyet dönüşümü.
Hani aslında cesaretten bahsediyoruz. Cesur olmaktan.
Zihniyet dönüşümü, cesurluk.
Cesur olmaktan bahsediyoruz. Yeni alışkanlıklardan bahsediyoruz. Yönünü bilmeyen yelkene rüzgar yardımcı olamaz derdi Aristo. Ancak Ancak bir hedef koyarsak, ona doğru koşarsak aslında anlamlı olur. Bu arada hani tekne de limanda kalmak için de tasarlanmadı. Dolayısıyla hani çok risk var bugünlerde, işte yöneticiler de çekiniyor, hani yepyeni sistemler ne, bir anda hani tanımadığım kişiler benim adıma kararlar mı alacak, organizasyonda artık ben çok güçlü olmayacak mıyım gibi. Bir de tabii hani koltuk sevdası ve öyle şeyler de var veya dediğim gibi alışkanlıklar. Dolayısıyla bunları kırmak için aslında yeni kan gerekiyor ve dönüşümsel zihniyet gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki bu çevikleşmeyi nasıl sürdürülebilir kılmamız gerekiyor?
Şimdi <laughs> mutlulukla. Aslında burada püf noktası bence mutluluk. İşte diyorlar ki sadece dünyadaki çalışanların %40'ı mutluymuş. %40'ı ne kadar ciddi bir israf ve burada sadece insan mutluluğundan bahsetmiyoruz aslında. Çünkü mutlu şirket barındıran çalışan mutsuz şirkete göre %50 daha yüksek verimlilik elde ediyor. %50 turnover, yani işten ayrılma, yıpranma da epey azalıyor. Büyüme de 3 kat artıyor. Dolayısıyla bu mutluluğa yol açmak için ve bu hani mutlu çalışan, mutlu müşteri, mutlu şirket ve böyle güzel bir çember görüyoruz aslında. Ve mutluluk ancak ve ancak çeviklikle oluyor, veri ekosistemiyle oluyor, platform bazlı, veriye dayalı iş modelleriyle oluşuyor, duygu takibiyle oluyor, yetkilendirmeyle oluyor ve amaç fark yaratabileceğine inanmak, aslında benimsemek, kültürü içselleştirmek. Ama çoğu insan sadece kendi kültürüyle ya bağdaştırıyor ya kabulleniyor. Yani taş kırmam gerekiyor diyor veya okey diyor ama o zaman da aslında kendini ihanet ediyor. Dolayısıyla hani burada bir de aynı zamanda kişisel gelişim, World Economic Forum her 2 yılda bir gelecek 10 yetkinliklerden bahsediyor. Bu doğrultuda da bir yolculuk tasarlanmalı ve sadece yapay zeka okuryazarlığı da değil, empati, EQ, beraber kebap balık yemek, hani bu kültür kendi kendine, bu mutluluk kendi kendine, bu çeviklik kendi kendine oluşmuyor. Genelde bir toplantıya girmeden herkes telefona bakıyor. Halbuki birbiriyle konuşsa, bir sıkıntın varmış, <laughs> ben sana bir rapor paylaşabilirim ve adım adım olan şeyler ve içselleştirdiğin zaman o zaman artık biz diyorsun ve kendin içinde çalışmış oluyorsun ve artık birbirini korumuş oluyorsun.
Sohbet etse, bir iletişim yapsa.
İkinci Dünya Savaşı'nda askerlere sordular, nasıl bu cesareti kazandınız hani bu kadar korkunç bir ortamda? Milliyetçilik değil, ideoloji değil, yanındaki arkadaşı korumak adına bunu yapıyorlardı. İşte bu duygu aslında çok güzel bir kültüre yol açar ve o zaman da inovasyon da, büyüme de, bütün güzellikler de, çalışan memnuniyeti de, paydaş memnuniyeti de, itibar da, markalaşma da hepsi oluyor. Ama tabii bunlar bir günde olmuyor. Tabii ki de bu yolculukta riskler var ama bunu yapmamak dediğim gibi en büyük risk.
Peki girişimcilere bu konuda neler tavsiye edersiniz?
Şimdi girişimcilik ekosistemi gitgide güç kazanıyor ve ekosistemde önemli bir role sahiplenmiş oluyor. Çünkü dediğim gibi artık serbest çalışan oranı çok artmış olmakla beraber artık demokratikleşme görüyoruz bu alanda. Çünkü bu yapay zeka aplikasyonlarıyla ve genel teknolojik nimetlerle hatta bir kişinin 1 trilyon veya 100 milyar dolarlık bir şirket yaratabileceği öngörülüyor. Bu hani çok ciddi bir farklılık. Dolayısıyla açık yetenek ekonomisiyle beraber bakın bir kıtlık içerisindeyiz. Akıl kıt, sermaye kıt, zaman kıt. Keşke hepsi sonsuz olsa ama aynı zamanda bu kıtlığın içerisinde başka bir kıtlık da var. Yetenek kıtlığı. En önemli öğe insan derler. Ben katılmıyorum. İnsan tabii önemli ama çok insan var. Yetenek az. Ve bu dijital şirketler, bu veri şirketleri aslında yeteneği çekmekte iki kat daha başarılı. Ve bu yetenekli arkadaşlar da genelde girişimci olmayı tercih ediyor. Hatta 1980'den beri Amerikan borsasındaki oluşan sermayenin %90'ından fazlası şu an gördüğümüz bütün bu Alphabet, Meta, Nvidia vesaire. Bunlar teknoloji şirketi falan değil bu arada. Bunlar veri şirketi ve her alanı istila etmiş alanlar. Dolayısıyla girişimciler de bu şirketlerin çözümlerinden istifade edip aslında çok güzel şeyler de yapabiliyor. Ben girişimcilik olmadan inovasyon olabileceğine inanmıyorum. İnovasyon girişimcilikten çıkar. Dolayısıyla bu ekosistemi beslememiz gerekiyor. Ama daha yolumuz uzun, yapacak çok şeyimiz var. Ben girişimcilerle bir arada olunca çok heyecanlanıyorum çünkü çok cesurlar. Yani gerçekten her şeyini bir alana verip hani o riski alabilmek kolay olmamakla beraber bugün daha basit. Bakın zaten artık hele pandemiden beri apayrı bir dünyada yaşıyoruz. Gelecek geldi diyorum. Toplantı yapısı, toplantı uyumu, günlük yönetim, teknolojik kullanım, süreçler, yetkilikler her şey değişiyorken girişimciler de bunu aslında inovatif yaklaşım için kullanabiliyor. Girişimcilikten ümidim yüksek, öbür türlü inovasyon kıt kalır.
Son olarak liderlere dijital dönüşüm yolculuklarında ve teknoloji entegrasyon konusunda ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Son mesajınız ne olur?
Öncelikle haddime düşmez ama Lao Tzu'nun güzel bir felsefesi var, güzel Taoist bir felsefesi var. Der ki iyi bir lider, kötü bir lider, sevilmeyen bir lider, orta bir lider, sevilen bir lider, iyi bir lider, ekibini ön plana koyan, biz bunu kendimiz başarabildik dedirtebilen, tırnak içerisinde lüzumsuz kişi olan, yetkilendiren bir kişi. Gerçek liderlik başka liderlere yol açmaktır. Gerçek başarı başkalarının başarılarına yol açmaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani demiyorum ego arınması, ego yönetimi demeye çalışıyorum. Ben yok, biz varız demeye çalışıyorum aslında. 1 artı 1 eşittir sonsuz demeye çalışıyorum aslında.
Bir lider varken gerçek liderlik yok diye düşünüyorum. Gerçek liderlikse farklı liderlerin ekosistem içerisinde koştuğunu görüyoruz. Artık özel sektör çok yalnız ilerleyemiyor. İskeletli regülasyonlar gerekiyor, devletler gerekiyor, STK'lar gerekiyor, medya gerekiyor, girişimcilik ekosistemi gerekiyor. Ve bakın çok heyecan verici, dediğim gibi 2030 mesela 5 yılcık %30 otomasyon öngörülüyor. Dolayısıyla işlerin üçte biri artık otomatize edilecek. Yeni yetkinlikler, yeni beceriler gerekecek. 13 trilyon dolarlık bir pazar projeksiyonu. 2030'dan sonra %30 ekonomik büyüme yıldan yıla. Dolayısıyla bu fırsatları değerlendirmek için bu her alanda kat kat ilerleyen yapay zeka ile beraber nasıl ilerleyeceğimizi, nasıl hibrit bir dünya bizi bekliyor diye vizyon gerekiyor. Ve bu vizyonu biz tek başımıza oluşturamayız. Liderler de ancak dediğimiz gibi farklı nesillerle beraber, uçtan uca yolculuklarla beraber, platform bazlı takiplerle beraber bunu yapabilecek diye düşünüyorum. Şimdi bu sistemleri entegre ediyorken liderler için şunu söylemek istiyorum çünkü çok çekimser herkes. Hani gerçekten ne olacağını bilmiyor, bazen bunların abartıldığını zannediyor. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Çünkü 1950'lerde, 1980'lerde, 2000'lerde, 2010'larda biz bugünü hayal edemezdik. Ve yönümüzü bir şekilde limandan çıkıp belirlememiz için buradaki süreçleri, buradaki teknolojiyi, buradaki gençleri ön plana koymamız gerekiyor. Yetkilendirmemiz gerekiyor. Kupayı onlara kaldırtmaları gerekiyor diye inanıyorum.
Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyorum. Yeniden birlikte olabilmek dileğiyle en kısa zamanda.
İyi ki varsınız. Ben de çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
İşinizi büyütecek teknolojik çözümler için siz de yüz binlerce şirket gibi İş Turkcell'e gelin. Çünkü iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.